Selamlar sevgili arkadaşlar, yeni KeyDrop videomuza hepiniz hoş geldiniz. yetmiş bin T L değerindeki bıçak çekilişime hala katılmadıysanız açıklama kısmında iki çekilişimin de linki bulunuyor. Tek tıkla katılabilirsiniz sizler de. Daha önceki olan bin dolarlık çekilişime katılmış olan arkadaşların tamamı bu yeni açtığım çekilişe de katılabiliyor. H B B kodumu kullanarak yedi dolar yatırdığınızda ikisine de katılabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. İlk kullanımınızda elli sent ve yüzde on bonus veriyor. Bu görmüş olduğunuz çekilişlerime de katılabiliyorsunuz. Açıklamada linki var. Hemen hızlı bir katlamayla devam edelim. Bu videoda ilk başta kasa açacağım. Baktık batıyoruz. Kasa savaşıyla devam edeceğiz. Pierce'la başlıyorum. dört tane açacağım. Bakalım güzel bir şey çıkartabilecek miyiz? Hemen hızlı açımı kapattım. Zınk diye bastım. Hadi oğlum. Bir kere yaptık, yine yaparız dedim ama maalesef verdiğimizin çeyreğini dahi alamadık arkadaşlar. O yüzden ben bunu beş x'e gelip basacağım. Şu on itajının yüzde on yedi şansla gelmesine dua edeceğiz ama tabii ki gelmez. Devam ediyoruz. Bu sefer Joker kasasını açacağım. Dörtlü açacağım. yüzde on beş katlama şansımız var. Bakalım o yüzde dörde denk gelebilecek miyiz? Şimdi ilk açtığımız kasadan bayağı bir battık. Bundan da battık. Üçüncü kasamızı deneyeceğiz. Bu da çerez olacak. Çerezden de gelip dört tane açıyorum. Bakalım katlayabilecek miyiz? üçte sıfır yaparsak sıkıntı. üçte sıfır yaptık ama ben bu kasaya bir şans daha vermek istiyorum. Hemen bir tane daha dörtlü açtım. Bir tane Deagle Print Stream geldi fakat verdiğimizi tabii ki almadık. Bir tane daha dörtlü açacağım. Bundan da batmayalım lütfen. Bundan da battık. Gerçekten berbat başladık videoya. Şimdi comeback atma zamanı. Geliyorum, bakıyorum pahalı bir savaş oluşturan var mı? yedi yüz on beş dolarlık bu kasa savaşına katılıyorum arkadaşlar. otuz üç tane kasa var ve fiyatı yedi yüz on beş dolar. Bakalım kazanabilecek miyiz? İnanılmaz bir savaş arkadaşlar. Gerçekten yedi yüz on beş dolar verdik. Bakalım bize ne kadar gelecek. Sanırım bu kasa savaşını izlerken video bitecek. O kadar uzun bir savaş olacak ama umarım değer izlemenize. Hep beraber keyifle bakalım kazanacak mıyız yoksa kaybedecek miyiz? Şu an çok erken, hiçbir şekilde sevinmeye gerek yok. Çünkü pahalı kasalar gitgide başlıyor. Şu an en ucuz kasalarla başladık. Buradan kim ne çıkarırsa umurumda bile değil. Bekliyoruz abi. Crimson Emerald son kasası. Hep de bu Famas'tan çıktı. The Expendables kasasıyla devam ediyoruz. beş tane de bundan koymuş arkadaş. Herhalde bütün kasalardan beş beş koymuş. Umarım verdiğimiz parayı geri alabiliriz. Çünkü bakın yedi yüz on beş dolarlık kasa savaşını kazansak bile peylemediği zaman çok can sıkıyor ve o kadar zamanımız gidecek. Umarım bu savaşa girdiğimize değer. Şimdi devam ediyoruz izlemeye. Bakalım güzel bir şey çıkartabilecek miyiz? Hadi oğlum. Expendables'ın son iki kasası kaldı. Zınk. Yine pahalı bir şeyler çıkmamaya devam ediyor. Thunder'da işler değişebilir bir tık. Umarım da değişir. Hadi oğlum. Thunder başladı. Think Dream Vision. Yani koyduğu kasalar aslında çok kötü ama bakalım neden girdik ben de bilmiyorum ya. Her kasadan çok çok koymuş ki illaki birinden pahalı bir item çıkar diye düşündüğü için diye düşünüyorum. Thunder'ın da son üç tanesi kaldı. ikiye düştük. Hala güzel bir item göremedim yani şu ana kadar berbat itemler çıktı. Umarım şu Dream kasasından gerçekten hayal bir ürün çıkartabiliriz. Yani gerideyiz ama gerçekten üzülmeyeceğim. Adam sitenin orta fiyatlı bütün kasalarını koymuş. Her birinden beşer tane. Son kasadan da tahmin ediyorum ki üçer tane koymuş. Bakalım.
Şu anda dört dolar zarardayız. Yani dört dolar gerideyiz. Zınk. Bizimki daha pahalı olabilir. Evet, onunki daha pahalıymış. on bir dolara çıktı fark. Dream kasasına başladık. Evet, Dream kasası adı üstünde hayal. Yani büyük ihtimalle çok kötü itemler çıkacak. Ama o Dream itemini yakalarsak zınk diye koyarız bunu arkadaşlar. on beş dolara çıktı fark. Devam ediyoruz. Evet, dediğim gibi son üç kasa Arrow koymuş. Diğerlerinden hep beşer beşer. Ama gerçekten Reza bir tane koymuş lan. Yani senin yapacağın kasa savaşına ben boydan gireyim dostum. Gerçekten hiç bilmiyorsun. Yani şu anki aklım olsaydı bu kasa savaşına asla girmezdim. Ama izliyoruz abi. otuz üçlü bir kasa savaşı. Hala fark. Oha ya, adamın çıkardığı on yedi dolar çıktı. Fark bayağı arttı arkadaşlar. Ama ben bu Fang kasasından umutluyum. Vision Vision boş iş. Fang kasasından bence öne geçebiliriz. Hadi oğlum. Ah be, Wildfire çok iyi. Factory mi F T. on ikide B S'ymiş. Neyse, böylelikle farkı, oha, kuruşa indirdik farkı ve öne geçtik. Evet beyler, bir dolarla geri, öne geçtik. İnanılmaz sarıyor. İnanılmaz saran bir kasa savaşı. Hadi Fang'den ümitliyim dediğim gibi. Fark yirmi otuz sent. Fang kasalarına başladık. M dört A bir S çıktı. Öne geçti adam. Ulan bir o geçiyor öne, bir ben geçiyorum. Çok heyecanlı ya. Şöyle bir baktık. Tamamdır, farkı koyduk burada diye düşünüyorum. on dokuz dolara altmış sekiz dolar, süper. Yaklaşık bir elli dolar farkımız var. O Hyper Beast daha pahalı, süper. Hadi lan son üç kasa oğlum. Son üç kasa geçmesin. Sakın geçmesin, çok üzülürüm. Evet, fark elli dolara düştü. <laughs> Gerçekten stresleniyorum. Hadi. Yes. Factory new olmasın. Süper. Tamam, son kasa fark yüz dolar. Fark yüz dolar, yapma. Yapma. Ye. Yat aşağı hadi oğlum. Hadi oğlum yat aşağı. yedi yüz on beş dolar verip bin iki yüz üç dolar aldık. Gerçekten kötü bir savaş olduğunu düşünmüştüm ama son anlarda güzel itemler çıktığı için kurtardık. Daha fazla uzatmayalım. Dediğim gibi arkadaşlar iki tane altı tane bıçak çekilişim var. Açıklama kısmında bu çekilişlerin linki var. F B B kodumu kullanarak yedi dolar yatırdığınızda ikisine birden katılabiliyorsunuz. Ben sadece iki bin dolarlık çekilişe katılmak istiyorum derseniz de F B B kodumu kullanarak beş dolar yatırmanız yeterli. Şimdi bir önceki çekilişimizin kazananını seçtik. A iki, I iki çıktı. Bakalım bizi takip ediyor mu? Zınk diye baktık. Arkadaşımız takip ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.